Geçiyorsun. Aklında ne var onu anlamaya çalışıyorum.
Yapacak bir şey yok, eve döneceğim. Parasal durumlar işte. Döneceğim dönmesine ama babama bir ders vermem lazım.
Ay iyi de güzelim sabahtan beri düşün düşün hiçbir şey bulamadık ki. Gökçe, şunları yiyip alışverişe mi çıksak?
Sabahtan beri ben ne diyorum, sen ne diyorsun Defne ya? Param yok diyorum, alışverişe çıkalım diyorsun. Delirdin herhalde. Oha. Oha buldum.
Ne? Bak yine deli deli şeyler geçiyor aklından senin. Ay Gökçe korkutma beni ya.
Babama öyle bir ders vereceğim ki.
Timur her şeyi öğrendi. Bu iş çığırından çıkacak, göreceksin.
Kusura bakmayın. Geç kaldım biraz. Adem otur.
Öyle iyiyim.
Aa, yapma ama. Biz artık açtık bunları. Otur. Adem, bugünden itibaren Yasemin'i daha da yakından korumanı istiyorum. Onu adım adım takip edeceksin. Bir an bile yalnız bırakmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Yeni bir tehdit mi var?
Tehdit, şantaj. Bunlar benim hayatımın bir parçası. Ayrıca tehdidin ne zaman, nereden geleceğini asla bilemeyiz. Değil mi hayatım?
Timur Bey, kusura bakmayın rahatsız ettim ama avukatınız geldi, sizi bekliyor.
Akşam yemeğine misafirimiz var. Ejder geliyor. Ona göre hazırlan.
Ha, Adem ne olur dikkat et. Bak akşam yemeği, Ejder, o depodaki buluşma, kötü kötü şeyler geliyor aklıma.
Sakin ol. Tamam mı? Bu sadece bir güç gösterisi.
Hayır, bu işkence hiç bitmeyecek.
Bitecek Yasemin. Bitecek. Sen bana güven.
Ejder Bey. Nasıl? İstanbul'un havasına alışabildiniz mi?
Londra'nın kasvetli havasından sonra ilaç gibi geldi. Efendim ben Deniz, aslen doğma büyüme İstanbulluyum. Büyük büyük dedem sarayda muhafızmış.
Öyle mi? Ne güzel. Demek İstanbullusunuz. Hangi semtte oturdunuz?
Nişantaşı ama çocukluğum Bebek'teki konağımızda geçti. Anneanneciğimle Boğaz'a